Merhaba arkadaşlar, Gamze'nin Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk sote tarifim var. Tavamızı ocağa alıp 1-2 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yarım kilo kuşbaşı doğramış olduğumuz tavuk döşetini yağda kavuruyoruz. Tavuğumuz suyunu salıp çekene kadar kavuruyoruz. Daha sonra 1 adet yemeklik doğramış olduğumuz soğan, 2 diş sarımsak ekleyip karıştırıyoruz. Tavuk etimizi soğan ve sarımsak ile biraz kavurduktan sonra 2 tane yeşil biberimizi jülyen doğrayıp ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Eklemiş olduğumuz biber de soteleştikten sonra 2 adet küp küp doğramış olduğumuz domates, 1 tatlı kaşığı domates salçası, baharatları olarak pul biber, karabiber, tuz ekledikten sonra karıştırıp biraz daha kavuruyoruz. Daha sonra bir su bardağı su ekleyip kapağını kapatıp suyunu çekene kadar kaynatıyoruz. Ve hazır. Yapacak olan tüm arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olup bu tarz videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.